Hidden SMT Divergence göstergesi, TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuş olan ICT tarzına özel bir göstergedir. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için göstergenin dosyasını indirip grafikte uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını anlamak için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi uyguluyoruz. Sadece komut bölümünden Allow DLL Imports seçeneğinin iki onay kutusunu aktif ettiğinizden emin olun ve ardından girdi bölümüne geçin. Bu bölümde dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. İlk nokta birinci sembolle ilgilidir. Bu bölümde yer alan sembol, göstergenin uygulandığı sembol ile tam olarak aynı olmalıdır. İkinci dikkat etmeniz gereken nokta, sembolün yazım şeklidir. Göstergenin bu bölümde yer alan sembolleri tanımlayabilmesi için sembolün yazım şeklinin broker'da gösterildiği şekilde tam olarak olması gerekiyor. Bu gösterge özellikle 3 sembol olan Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq için tasarlanmıştır. Ancak burada birbirleriyle yüksek korelasyona sahip 3 sembolü yerleştirebilirsiniz. Burada ilk sembol DJI yani Dow Jones. Ancak broker'a bağlı olarak semboller farklılık gösterebilir. Göstergemi uyguladığım sembolde Dow Jones önemli. Ancak yazım şekli farklıdır bu bölümde. Yazımını yapacağım. Ayrıca S&P 500 ve Nasdaq'ı bu bölümde değiştiriyorum. 3 yüksek korelasyona sahip sembolü yerleştirdikten sonra hızla butonuna basıyoruz ve göstergemizi Arias'a uyguluyoruz. Göstergemiz otomatik olarak iki sembol daha ekliyor. Burada S&P 500 ve Nasdaq sembolleri bizim için eklenmiş durumda. Hidden SMT Divergence göstergesi ICT tarzı yatırımcılar için özel ve pratik bir araçtır. Bu gösterge ile yüksek korelasyona sahip 3 sembolü karşılaştırabilir ve Hidden Sentiment veya Divergence bu semboller üzerinde trend çizgilerini tanımlamak için kullanılır. Eğer iki sembol yükseliş veya düşüş trendine sahipse ama bir sembol bu ikisinden farklıysa bizim için bir diverjans tanımlanır. Daha iyi anlamak için burada 3 sembolü gösteriyorum.
Bu bölümde 21 Kasım tarihine ve ikinci sembole bakıyoruz. 21 Kasım tarihine ve üçüncü sembolde de 21'inde Divergence tanımlandı ve o trend çizgisiyle belirleniyor. İlk sembolümüz olan Dow Jones'ta UKO'da bir yükseliş diverjansı tanımlandı. Burada S&P 500 ve Dow Jones'ta bir düşüş trendi veya Hidden SMT diverjansı tanımlandı. Üçüncü sembol olan Nasdaq'ta ise Hidden Sentiment yükseliş olarak gösteriliyor ve bu trendin dönüşü için bir sinyal olarak kullanılabilir. Burada ikinci Hidden Sentiment Divergence tanımlandı. Burada Nasdaq'ta bir düşüş trendi var. Oysa S&P 500'de bir yükseliş trendi var. Dow Jones'ta da bir yükseliş trendi tanımlandı ve Hidden Sentiment Divergence'ın bulunduğu sembolde. Trend çizgileri renkli olarak gösteriliyor. Üst trend çizgisi yeşil, alt trend çizgisi ise kırmızı renkle belirleniyor. Yatırımcılar bu göstergeden yararlanarak bu gösterge Hidden SMT Divergence'ı kolayca tanımlayabilir ve grafik üzerinde daha uzman analizler yapabilirler. Korelasyona sahip 3 semboldeki fiyat hareketleri de buna bağlı olabilir. Ayarlar bölümünde, giriş bölümünde ilk sembol, ikinci sembol ve üçüncü sembolü yerleştirebileceğiniz seçenekler var. Sonraki bölümde ise Hidden Sentiment Divergence'ı gösterme veya göstermeme durumunu aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Ardından ayarları onaylamak için onayla seçeneğine tıklamanız yeterli. Eğer birinci sembolde zaman aralığını değiştirin, diğer iki sembolde de zaman aralığı değişecektir ve eden SMT Divergence'ları kolayca tanımlayabilirsiniz. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmaktan memnuniyet duyarız.